Hemen dönelim stüdyomuza. Türkiye İş Makineleri Distribütörleri ve İmalatçılar Birliği Merih Özgen bugün bizimle dedik. Merih Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Aslında piyasalar belki de mevcut genel ekonomiyi çok da doğru yansıtıyor fiyatlamalarda. Az önce analistimizde de Mete Yüksel'le de konuştuk. Ne dersiniz? Yani dünyada artık genel olarak sanayide çarklar daha yavaş dönecek gibi bir endişe var. Sizin görüşünüz nedir bu son yaşanan olaylardan sonra?
Haklısınız demek durumundayım. Henüz bize tam olarak yansıdığını düşünmüyorum. Ben tabii biraz isterseniz daha çok iş ve inşaat makineleri sektörü üzerinde yanaşmaya çalışayım mevzuya.
Lütfen.
Çünkü bu sektörümüz üretim sürelerinin oldukça uzun olduğu, tedarik sürelerinin uzun olduğu bir sektör. Dolayısıyla her türlü gelişme birebir anında yansımıyor bize. Hep bir zaman farkıyla yansıyor. Şu anda da bir talepte şu an için daralma görmüyoruz sektörde. Ama bu olmayacak anlamına gelmiyor. Asıl sıkıntı tedarik tarafında şu anda ufukta gözüktü. Bizim Türkiye'de bile birçok üreticimizin tedarikçileri şu anda yazılar yazarak, telefon ederek, haber göndererek 1-2 ay sonra tedariklerinde sıkıntı olabileceğine dair mesajlar vermeye başladı. Bu tabii kötü haber.
Bu Çin'deki koronavirüsün etkisi elbette, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Bu tedarik zincirinde Çin'in ne kadar önemli olduğunu söylüyoruz ama tabii biz bu başlığı genel KJ ile veriyoruz.
Evet.
Ama siz yıllardır spesifik olarak yani bu iş makineleri sektöründesiniz. O yüzden sizin alanda biraz daha detay ve rakam paylaşır mısınız? Çin ne kadar büyük oyuncu sizin sektör için ve tedarik zincirinde Çin'i ikame edecek pazarlar ne? Hem ithalat hem de ihracat için sorayım bunu.
Evet, gerçekten de artık tedarik zinciri değil, değer zinciri diye konuşmamız lazım. Bu değer zincirinin içerisinde de Çin her iki anlamda da büyük yeri işgal ediyor. Çünkü değer zinciri dediğinizde artık tasarımı da içine katıyorsunuz, dağıtımı, pazarlamayı ve satış sonrası hizmetleri de içine katıyorsunuz. Bu anlamda baktığınızda hem tedarik yönünde çok önemli bir oyuncu Çin, hem de şu anda dünyanın en büyük iş ve inşaat makineleri pazarıdır. Dolayısıyla Çin'deki böyle büyük bir olay, neredeyse Çin'in kapanmasına neden olacak kadar büyük bir olay, Çin'in hem tedarik tarafında hem de satış ve talep tarafında oyundan düşmesi anlamına geliyor ki bu ister istemez sektörümüzü ciddi şekilde etkileyecek. Aslında bu dünya çapında oluşan değer zincirlerinin belki görmek istemediğimiz, düşünmediğimiz negatif taraflarından birisi şimdi işte karşı karşıya kaldık. Aslında bu ilk defa olmadı. Bu ilk ikaz Fukushima Nükleer santralındaki büyük felaket de olmuştu. O zaman da dünya çapında tedarik zinciri bozulmuştu ve ilk ikaz o zamandı. Şimdi tahmin ediyorum bu bozulmayı, tedarik tarafındaki bozulmayı da aynı zamanda Çin'in bir pazar olmaktan çıkması veya büyük ölçüde azalması da ciddi şekilde bu değer zincirlerini etkileyecektir diye düşünüyorum.
OECD'nin 2 gün önce yayınlanan raporu, şimdi onu ekrana getireceğiz. Özellikle koronavirüsünün etkisini belki de en hızlı ve en detaylı analiz eden rapor. Çünkü ilk elimize gelen rapor. Koronavirüsünü gördüğümüzden beri Dünya Bankası, IMF ve diğer kurumlardan bazı uyarılar geldi ama bu detaylı etki analizi bu raporda yer aldı. OECD'nin burada bahsettiği konu aslında Merih Özgen'in de vurguladığı gibi iki tane burada balon olduğunu görüyorsunuz. Bir mavi balonlar var, bir de yeşil balonlar. Sol taraftaki özellikle ortada Çin var ve bilgisayar, elektronik ve yine elektronik araçlardaki değer zincirini, tedarik zincirini gösteriyor. Burada en fazla tabii %20 ile Amerika Çin'den etkileniyor. En büyük pazar aslında bu tarafta. Yeşiller ihracatı, siyah çizgiler ise burada ithalatı gösteriyor. Transport Equipment sektör diye baktığımızda hemen sağ tarafta yine ulaşım tarafındaki tedarikte ise en olumsuz etkilenecek Avrupa. Yani Amerika ve Avrupa aslında sektörel detaylardan bağımsız olarak bu OECD'nin analizine göre de olumsuz etkilenecek ülkelerde. Peki Türkiye şu an hali hazırda iş makinelerinde ne kadar üretici, ne kadar aramalı ithalatı yapıyoruz, ne kadar ihracat yapıyoruz? Biraz oradaki rakamları paylaşır mısınız?
Tabii elbette. Karşılaştırma olsun diye isterseniz dünyadan bahsedeyim önce.
Lütfen.
Dünyada aşağı yukarı 100 milyar dolarlık bir pazardan bahsediyoruz. İş ve inşaat makineleri dediğimizde. Türkiye'de de hem ciddi bir dinamik bir üretim kesimi var, hem de tabii ki ithalatçılarımız var. Yakın zamana kadar, yani 2016'ya kadar aslında ticaret açığı veren bir sektörden bahsediyoruz. Fakat son 2 yılda özellikle ithalatın azalmasıyla 2019 yılında ilk defa olarak ticaret fazlası verdik. Sektör olarak.
Ne kadarlık bir fazla verdi 2019'da?
Şöyle, ihracatımız 1 milyar 365 milyon dolar. İthalatımız da 783 milyon dolar oldu. Yani ciddi bir ticaret fazlası verdik. Bu tam tersiydi bu denge daha evvelden.
Yaklaşık 350 milyon dolar üzerinde bir fazla verildi.
Evet, daha da fazla, 500 milyon dolar civarında.
Pardon, 500. İthalattaki düşüş nereden nereye geldi son 4-5 yılda?
2015'te 1.8 milyar dolardı. Neredeyse yarı yarıya geldi. Tabii şunu söylemek mümkün. Bir kere bizim Türkiye iç pazarımız son 2 yılda inanılmaz ölçüde daraldı. Yani 2018'de %55 daraldık. Pardon %40 daraldık. 2019'da da %50 daraldık. Yani 2017 ile karşılaştırıldığımızda neredeyse 5'te 1'e düşen bir pazardan bahsediyoruz Türkiye'de. Bu tabii olağanüstü bir daralma. Ama tabii işe şeyini görüyoruz. Bu daralma sayesinde de sektör ihracata fena halde asılmış vaziyette. Ve ihracat rakamlarımız son 3 yıldır sürekli yukarı çıkıyor. En son 2019'da %12 civarında 18'e göre artış var ihracatımızda.
Evet ama ithalat %50 daralıp ihracat sadece %18 arttığında aslında yine de sektörün geneli için bir toparlanmadan bahsetmek mümkün değil herhalde. Yani ithalattaki agresif daralma kadar ihracatımızı arttıramadık, değil mi?
Yok, hayır tabii. Yani iç pazar olarak düşünürseniz öyle tabii ki elbette.
Dolayısıyla karlılık ve ciro anlamında bakıldığında reel olarak bir büyüme yakalayamadı mı geçen sene sektör?
Evet. Hayır, asla. Tam tersi.
Daralma oldu.
Daralma oldu. Yani şöyle birkaç yerden sorun var. Hem müşteri tarafımızda sorun var, talep daralması var. Onun direkt dövizdeki hareketlilik ve faizlerdeki artış müşterilerimizdeki talebi ciddi şekilde aşağı çekti. Üretici tarafına veya ithalatçı tarafına baktığınızda da aynı şekilde şu anda ciddi bir şekilde faizler geçen yıl yukarı çıkmıştı. Bunun etkisi var. Ama şunu da ilave etmek lazım. Son işte 4-5 ayda faizlerdeki aşağı çekiliş aslında pazarda bir kıpırdama yarattı. Hatta şunu söyleyebilirim. Ocak ayı rakamlarına baktığımızda bir evvelki Ocak ayına göre %85 gibi ciddi bir pazarda artış var. Memnuniyetle söylemek lazım. Ama devam edilebilir mi? Onu bilmiyoruz. Henüz Şubat ayı rakamları elimde yok. Ama o Ocak ayı itibariyle bir geri dönüş başladı gibi pazarda. Tabii baz etkisinden de bahsetmek mümkün. 2019'un Ocak çok düşük bir rakam olduğu için %85 tamam çok büyük bir oran gibi gözüküyor. Ama mutlak değer olarak baktığınızda henüz yani eski günler geri geldi demek için çok erken.
Bu arada yine birçok şirketten de önemli açıklamalar gelmeye devam ediyor koronavirüsüne ilişkin. Anadolu Efes'in Türkiye CEO'su da virüsle ilgili, koronavirüsle ilgili hedeflerimiz güncellenebilir açıklamasında bulundu. Yani 2020'ye dair ciro ve kar bazında Anadolu Efes'in hedeflerinde bir revizyon olabilir. Koronavirüs etkisinin bizim Türkiye'deki şirketleri nasıl etkileyeceğine dair genel makro çerçevede raporlar yazılıp çiziliyor. Ama şirket bazında Apple'dan ya da HSBC'den ya da başka büyük kurumlardan gördüğümüz açıklamalar henüz gelmemişti. Ama bugün itibariyle aslında bence bu da oldukça önemli bir haber.
Anadolu Efes şu an 23 lira 02 kuruştan işlem görüyor. Borsa İstanbul'a paralel bir hisse performansı var bu açıklama sonrasında Anadolu Efes'in. Onu da hemen ekrana getirelim isterseniz. Bu açıklamadan sonra hissede şu an çok büyük bir hareketlilik yok. Onu da paylaşmış olalım bu önemli son dakikayı. Şimdi devam edelim isterseniz Merih Bey. İhracat hangi ülkelere yapıyoruz ve Çin yerine Türkiye ikame pazar olur mu yani diye çok konuşuluyor.
Evet, güzel soru.
Tekstilde zaten gördük bunu. Yani %100 kapasiteyle neredeyse çalışacak tekstil sektörü. Sizin için aynı şey geçerli olabilir mi?
Şimdi öncelikle ihraç pazarları dediğimizde bir kere tüm Avrupa bizim en önemli ihraç pazarımız. Hemen arkasından Rusya geliyor geleneksel pazarlarımızdan, Orta Asya ülkeleri. Son 4-5 yıldır da Güney Amerika ciddi pazar olmaya başladı üreticilerimiz için. Bunun yanı sıra Uzak Doğu'dan Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelere de memnuniyetle söylemek isterim. Pazar portföyümüze katmış vaziyetteyiz. Kuzey Amerika'da henüz ciddi bir şekilde ihracat faaliyetimiz başlamadı. Hindistan'da bir gayret içerisindeyiz. Ama kabaca bunlar ihracat pazarlarımız. Afrika tabii, onu ilave etmeliyim. Özellikle Kuzey Afrika ve Güney Afrika'da da üreticilerimiz ciddi şekilde iş yapmakta. İkinci sorunuza gelince, evet, yani Çin'in tedarik zincirinde ciddi bir şekilde geri kalması veya düşmesi bir fırsat penceresi açabilir bizim tarafımızdaki üreticilerimiz için, aramalı üreticilerimiz için özellikle, hatta OEM'lerimiz için, nihai ürün yapan firmalarımız için ama
Öncelik aramalı için fırsat ama nihai üründe de olabilir.
evet. Yalnız tabii şunu da ilave etmek lazım. Bizim sektörümüzde tedarikçi değiştirmek çok çabuk yapılabilir bir iş değil. Çünkü büyük oranda teknik mevzuata bağlı bir sektörden bahsediyoruz. Bizi etkileyen yüzlerce standart var, direktifler var. Tüm bunları düşündüğünüzde, bunları dikkate aldığınızda bir tedarikçiyi değiştirmek için bazen aylarca süren bir süreçten geçmeniz gerekiyor. Prototipten başlayıp testlen, doğrulamalardan geçmeniz lazım. O yüzden bu sorunuza evet anında bize bir burada fırsat açılır demek kolay değil. Ama eğer bu uzun, uzun sürerse bu iş, Çin'deki iş, eminim Türkiye'de olumlu, bu anlamda olumlu yansımaları olacaktır.
Peki bizim Çin'den ithal ettiğimiz ürünlerde sıkıntı var dediniz. Çünkü orada o değer zinciri, tedarikli değer zinciri ki çok önemli, çok doğru bir analiz yaptınız.
Hı hı.
Ne yapacak içerideki bu arı malını Çin'den ithal eden şirketler?
İşte, evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Yani hangi biz peki başka pazarlardan alabilir miyiz?
Evet.
Bu koronavirüsüne eğer bir çözüm gelmezse sizin maliyet baskınız olmayacak mı?
Şimdi bakın sorun yani biraz daha derinde. Neden dolayı? Biz Çin Evet, bir miktar doğrudan tedarikçi bizim üreticilerimiz için.
Yüzde kaçtır mesela sektörün yüzde kaçı Çin'den ithal ediyor? Hem nihai hem aramalı için söyleyeyim.
Ya nihai ürün olarak Türkiye'de büyük pazar payları yok.
Aramalı ithalatında.
Aramalığında o da dolaylı olarak şu şekilde iş makinesi kompleks bir ürün. İçerisinde 3000-4000 bazılarının parça ve komponent yer alıyor. Mesela diyelim ki örnek vereyim, dizel motor kullanıyoruz biz ürünlerimizde. Şimdi dizel motor dünyada 5-6 tane firmanın ürettiği bir konu aslında. Onlara baktığımızda onların değer zinciri aslında Çin'den geçiyor. Veya şanzıman üreticilerinin değer zincirleri önemli ölçüde Çin'e dokunuyor. Dolayısıyla dolaşarak geliyor bize. Yani bize Çin'deki üretici değil, benim İngiltere'deki, Amerika'daki, Kore'deki, Japonya'daki tedarikçim Çin'den tedarikçiye, o da kendi tedarikini Çin'den yaptığı için sıkıntıya giriyor. Dolaylı olarak yansımakta şu anda bize konu.
Peki son bir iki dakika içerisinde isterseniz 2020 beklentilerini biraz paylaşalım. İç pazara dair beklentileriniz ne? Hangi sektörler sizin için bağlayıcı? Yani eminim tabii ki inşaat sektörü değil mi?
İnşaat tabii, inşaat, madencilik, tarım.
Konut sektörü önemli.
Bunlar bizim ana sektörlerimiz.
Hangilerinde toparlanma olabilir? Hangilerinde iyimser değilsiniz?
Ya ben açıkçası bu Çin olayı olmasaydı madencilikten çok ümitliydik. Çünkü madencilik bizim gerçekten ihracatı çok güçlü olan bir müşteri sektörümüz. Tarımda ben beklentilerim aslında var tarım tarafında da. Ama inşaat tarafı için bir yorumda bulunmak şu anda gerçekten zor. Bilemiyorum yani onu. Özellikle altyapı projelerine bağlı bizim yani üst yapıdan daha ziyade. Dolayısıyla kamu yatırımları çok önem kazanıyor bizim tarafımızda. Ama bizim genel olarak şunu söyleyebilirim. 2020 yılı içerisinde biz %25-30 civarında kendi pazarımızda bir büyümeyi bekliyoruz. Ama bir şey daha paylaşmak istiyorum sizinle bu anlamda. Gelecek için bahsetmek gerekirse. Aslında birçok sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de bir paradigma değişikliği, tam kelimenin doğru anlamıyla ile karşı karşıyayız. Neden bahsediyorum? Aslında teknolojideki değişikliklerden bahsediyorum. İki boyutta, hem üretim tarafında hem ürün tarafında. Üretim tarafına baktığınızda işte o meşhur Endüstri 4.0 artık gerçekten kapımızı çalmış vaziyette. Birçok yatırım şu anda yeni yatırım 4.0'dan etkilenerek yapılıyor. Bu önemli bir gelişme. Ama belki de daha önemlisi ürün tarafında. Ürün tarafında da 4 tane ana izlek var. Şu anda yeni teknolojilere karşımıza çıkan. Elektrifikasyon, yani artık bizim ürünlerimiz de pille, bildiğiniz bataryayla çalışan ürünler olma durumunda böyle bir imkan ortaya çıkıyor şimdi yavaş yavaş. İkincisi dijitalleşme. Ürünlerimizde çok ciddi şekilde data üretiyoruz, veri üretiyoruz.
Bu oyunu gerçekten değiştirebilir. Üçüncüsü bağlantı. Bağlantı dediğimiz zaman işte nesnelerin internetinden tutun diğer tüm teknolojilerle bizim tüm ürettiğimiz ürünler kendi aralarında ve iş yaptıkları şantiyelerin merkeziyle real time haberleşme imkanına kavuşmuş vaziyetteler şu anda. Ve bu üç teknolojinin sonunda da otonom makinalara kadar giden bir izlek var. Dolayısıyla çok ciddi, yıkıcı bir teknoloji değişimiyle karşı karşıyayız. Bunu şuradan şu anlamda söylemek istiyorum. Ayak uydurabilirsek Türkiye'deki üreticiler olarak bir fırsat. Eğer uzakta kalırsak da çok ciddi bir tehdit, tamamen oyundan düşme tehlikesi var. Ama eğer inovatif olup bu teknolojileri kullanabilirsek, işte senelerce evvel Apple'ın batmak üzere olan bir firmadan şu andaki devasa durumuna gelişi gibi bir fırsat da önümüzde var olabilir.
Doğru. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve sektöre dair detayları paylaştığınız için. İMDER Yönetim Kurulu Başkanı Merih Özgen'in görüşlerini aldık. Irak'tan maalesef olumsuz acı bir haber geldi.